Zor bir deplasmanı geçtik. E, şu anda Karşıyaka maçı hazırlıklarına başladık. Pazartesi günü itibariyle bir grup oyuncumuzla çalışmıştık. Bugün de tam kadro olarak çalıştık. Ağrısı ve problemi olan arkadaşlarımız var. Onlar dinleniyor. Ama çok e, zorlu bir deplasmana gideceğiz. E, Türkiye'nin en büyük camialarından, köklü camialarından olan Karşıyaka ile oynayacağız. İyi bir maç olacağını düşünüyorum. Kaliteli bir maç olacağını düşünüyorum. Bizim bir hedefimiz var. O hedefe ulaşmak için e, inanılmaz derecede çocuklar çalışıyor. İnşallah istediğimiz sonucu alır, yolumuza devam edeceğiz. Şunu söylemek istiyorum. E, gerçekten e, ulaşım şartları, koşulları, zamanlaması çok sıkıntılı bir deplasmandı. Çünkü uçak saatleri uymuyor. Dönüşte ve gidişte. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yarısı biz kulüpten ayrıldık. Pazartesi sabah yedi buçukta Fethiye, Fethiye'ye giriş yaptık. E, zaman zaman karayolu, zaman zaman uçuş, tekrar karayolu e, birbirine e, girmiş bir e, deplasman yolculuğu oldu. Ama e, kazanmak e, birçok şeyi geride bırakıyor. E, galip gelmek gerçekten çok güzel. E, galip geldik e, ve bu yolculuğu da keyifli bir şekilde yaptık. Ama e, hemen e, yönümüzü Karşıyaka maçına çevirdik. Şu anda tamamen Karşıyaka maçına hazırlanıyoruz. Tüm düşüncemiz Karşıyaka'dan istediğimiz sonucu alıp geri dönmek.
Şu anda cezalı, sakat yok değil mi?
Maç sonrası sıkıntı yaşayan oyuncularımız var. E, onların tedavileri devam ediyor. Ama e, cezalı oyuncumuz yok.
Evet. E, taraftar da gelmek istiyor hocam bu hafta.
Tabii e, biz taraftarlarımızla birlikte büyük bir gücüz. Ama e, bu korona dolayısıyla deplasman yasağı var diye biliyorum. Nedir ne değildir o konuda çok yorum yapamayacağım ama taraftarımızın olduğu her maç biz daha güçlüyüz, daha iyiyiz.
Tebrikler Nacit Bey.
Hocam merhaba.
Ee, Ağrı karşısında galibiyetle kapattık. Şimdi Karşıyaka maçı var. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Valla ihtiyacımız olan bir üç puandı. Aldık. Rakibimiz de bu hafta kaybetti. Yani daha üç haftamız var hocam, ümitliyiz. Hani son düdük çalına, çalınıncaya kadar aynı ciddiyetle biz işimize devam edeceğiz. Ee, Allah'ın izniyle şampiyon olmayı istiyoruz. Bütün Fethiye gibi bizler de çok istiyoruz. Tamam, biraz avantajımız vardı, avantajı yitirdik ama daha hiçbir şey bitmedi. Daha hiçbir şey bitmedi. Ee, elimizden geldiğince son düdüğe kadar mücadelemizi devam ettireceğiz.
Evet, sakat cezalı var mı Karşıyaka maçı öncesi?
Yani şu anda yok. Şu anda yok. Bir Sera'nın bir elinde bir sıkıntı var, forvet Sera'nın. Ee, öbür türlü cezalı oyuncumuz yok.
Kolay gelsin.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Hocam ümidimiz her zaman var. üç puanla Ağrı'dan dönmemiz çok iyi oldu. Bir Ege derbisi oynayacağız. Bu Ege derbisinde de taraftarlarımızı tabii ki İzmir'e bekliyoruz. Yönetimle görüştüm. Yarından haber verecek. Orada bize yardımcı olabilmesi için. Daha hiçbir şey bitmemiş. Devam ediyor. Ee, aldıkları galibiyet için de takımımıza teşekkür ediyorum. Yönetimimiz gayret ediyor. Ee, ben hala inanıyorum. Fethiyespor'a başarılar diliyorum.
İnanıyorum derken.
Şampiyon olacağız.
Evet.
Ben inanıyorum.
Teşekkürler.